Merhaba değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için mangal tadında fırında baget tarifi hazırladım. Dilerseniz bu lezzetli tarifin yapımına başlayalım. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Uygun bir kaba 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı süt, yarım tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı kırmızı pul biber, toz biber, kekik, yarım çay kaşığı karabiber, ezilmiş 3 diş sarımsak ekleyip sosu güzelce karıştıralım. Güzelce yıkanmış 6 adet baget. Bagetlerin üzerine ikişer tane çizikler atalım. Üzerlerine çizikler attığımız bagetleri hazırladığımız sosa bulayalım. Bizleri buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalımıza abone değilseniz, yeni ve en güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve gelecek yeni tariflerden haberdar olmak için zilin sesini açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Ve sosladığımız bagetleri borcama yan yana dizelim. Tüm bagetleri aynı şekilde hazırlayalım. Ve kalan sosu da üzerlerine sürelim. Pişirme kağıdını yuvarlak kesip ortasına bir kesik atalım. Daha sonra ıslatıp fazla suyunu alalım. Ve bagetlerin üzerini örtecek şekilde kapatalım. Böylelikle kendi suyuyla ve buharıyla pişecektir. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında yaklaşık 45 dakika pişirelim. Pişen tavuk bagetlerimizin üzerini açalım ve tekrar fırına gönderelim. Üzerleri nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Tarif hakkında yorumlarınızı bekliyorum değerli takipçilerim. Güzelce kızaran bagetleri fırından alalım. Pilav ve salata eşliğinde servis edelim. Umarım bu lezzetli tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkürler.